Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Ee, sinekle alakalı bir ayet-i kerime var değerli kardeşlerim. Sinekle ilgili bir ayet-i kerime. Enteresan değil mi? Yani o ayeti inşallah e, okuyalım ki onunla alakalı bir nükte var. Çok manidar, çok güzel manalı. E, Estağfirullah. Ya eyyühen nâsü duribe meselun festemi'û lehu innellezîne ted'ûne min dûnillâhi len yahluqû zubâbe ve lev icteme'û lehu ve in yeslubhumul zubâbu şey'en la yestengizûne la yestengizuhu minhu da'ubet talibu vel matlub. Sadakallahu azim. Cenab-ı Hak Cenab-ı Hak'tan başka bütün esbab, bütün sebepler ve uluhiyetleri ehli dalalet tarafından dava edilen aliheler, yani ilahlar içtima etse, toplansa bir sineği halk edemezler. Yani yaratamazlar bir sineği. Yani sineğin yaratılışı, sineğin hılgatı öyle bir mucize-i Rabbani, Rabbani bir mucizedir ve bir ayeti tekviniyedir ki, yaratılışla ilgili bir ayettir ki bütün esbab, bütün sebepler toplansa onun mislini, benzerini yapamazlar. O ayeti Rabbaniye, o ayeti Rabbaniye muaraza edemezler. Taklidini yapamazlar. Mealindeki ayetine ehemmiyetli bir mevzu, mevzu teşkil eden ve Nemrud'u Nemrud'u mağlup eden ve Hazreti Musa Aleyhisselam onların taciz kerane, yani sinekler insanları taciz ediyor ya, sık rahatsız ediyor ya, e, onların tacizlerine karşı müştekiyane, Rabbine karşı, yani Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah'a karşı şikayet edercesine müştekiyane, Ya Rab, bu muacciz mahlukları, bu insanları taciz eden, sıkıntıya sokan bu mahlukları ne için bu kadar çoğalt, e, çoğaltmışsın deyince ilhamen cevap gelmiş ki sen bir defa sineklere itiraz ettin. Bu sinekler çok defa sual ediyorlar ki Ya Rab, bu koca kafalı beşer seni yalnız bir lisan ile, bir dil ile zikrediyor, hatırlıyor. Bazı da gaflet ediyor. Eğer yalnız, eğer yalnız kafasından bizleri halk etseydin, değil mi? Bir insanın kafasından milyonlar sinek yaratılır. Kafasından bizleri halk etseydin, binler lisan ile sana zikredecek bizim gibi mahluklar olurlardı diye Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Hazreti Musa Aleyhisselam'ın şekvasına, yani şikayetine bin itiraz kuvvetinde hikmeti hılgatı, yani sineklerin yaratılış hikmetini müdafaa eden sineğin hem gayet nezafetperver, sinekler aynı zamanda nezafet, temizliği çok sever, Her vakit abdest alır gibi yüzünü, gözünü, kanatlarını temizleyen bu taife, yani sinekler taifesi elbette mühim bir vazifesi vardır. Bu sineklerin elbette mühim bir vazifesi vardır. Hikmet-i beşerinin nazarında insanların, hani her eşyanın, her varlığın bir hikmeti var ya, insanların nazarında sineklerin hikmetini anlamıyor zaten insanlar. Elbette hikmet-i beşeri nazarı, nazarı kısa, kasırdır. İnsanların bakışı, nazarı kısadır. Ee, daha o vazifeyi ihata edememiş. Evet, Cenab-ı Hak nasıl ki deniz yüzünü temizlemek ve her günde milyarlarla vefiyat bulunan, yani ölüm, ölü hayvanlar bulunan hayvanat-ı bahriye, denizdeki e, ölü hayvanların cenazelerini toplamak, değil mi? Ve deniz yüzünü cenazelerle alude o e, ölü, ölmüş olan balıkların, hayvanların cenazelerini ne yapıyor? O bataklık gibi olmaktan kurtarıyor. Müstekreh, çirkin manzaradan kurtarmak için sıhhiye memurlar hükmünde. Bakın, sağlıkçı, yani sıhhatle alakalı memurlar, sıhhiye memurlar nevinden gayet muntazam akilül lahm, yani et yiyen hayvanları, bir kısım hayvanları halk etmiş. Bir kısım hayvanları halk etmiş. Eğer o bahriye, o denizdeki sıhhiye memurları gayet muntazam vazifelerini ifa etmeseydiler, denizdeki o et yiyen hayvanlar sıhhiye memurlar gibi vazifelerini yapmamış olsaydılar, deniz yüzü ayna gibi parlamayacaktı. O zaman deniz yüzü böyle e, müleffeh, yani böyle çirkin, kokuşmuş kokularla bulanacaktı. Belki hazin, hüzünlü ve elim bir bulanıklık gösterecekti. O yüzden sineklerin de yani hem kendilerini temizlemek hem de insanların bedenlerindeki yani o ata, e, kılcal damarlarda kirli kanı alarak haccamat yaparak, daha doğrusu haccam, haccamlık vazifesini yaparak temizlik yapıyor. Eğer biz bunun hikmetini anlamazsak o zaman bu vazifesiz varlıklar yaratıcı neden yarattı dersin. Hayır, bugün binler hikmeti var. Onlardan birisi de temizlik ve kan emiciler olarak insanların kirli kanlarını emerek, e, vakumlayarak ne yapıyor? O insanlara fayda, faydası dokunmuş oluyor değerli kardeşlerim. Bu biraz daha uzun olduğu için fazla e, uzun yapmayacağım. Mevzuyu bu kadar burada kesmem gerekiyor değerli kardeşim. Bu kadar e, şeyin maslahatı, faydasını bilsek kafidir şu anda. Allah'a emanet olun.